Of. Binnurcuğum, gerçekten ben böyle bir belde görmedim. Bu nasıl bir belde? Hem sokakta insan yok, hem oteller zınga zınk dolu. Yani bu nasıl bir belde gerçekten vallahi anlayamadım. Alıcı gözüyle bakayım diyorum. Albenisi de yok be.
Vallahi sokakta kaldık ya. Arabada mı uyusak?
Nasıl arabada kalmak? Arabada kalmak neymiş ya Binnur, bırak öyle evsizler gibi.
Yaşar sen haftalardır evsizsin zaten.
Ha öyle mi Binnur Hanım? Gerçekleriniz gerçekten surata tokat gibi çarpıyor ama bu beni o kadar mutlu etmedi şu anda. Acaba otel mi bulsam, eve mi gitsem onu düşünüyorum. İki arada kaldım. Hangisine dönsem?
Bana dön, bana, bana dön. Bir sakin ol ya ayrıca. Efsun gelmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Bir dur ya, bir dur. Düşünüyorum. Senin yaşam koçu yeteneklerinle benim ikna kabiliyetimi birleştireceğiz. Bulacağız, merak etme. Hem de bedavaya.
Bedavaya.
Bir tane köylünün kapısını çalacağız. Tanrı misafir izleyeceğiz.
Tanrı misafiri, yurdum insanı bunu var ya hemen havada kapar biliyor musun? Halkımızın vicdanından anlıyorsun. Biz evin kapısına gitsek desek ki biz tanrı misafiriyiz, bizi alır mısınız desek. Ya da bir yaka mikrofonu alıp teyzeciğim tandır mı yapıyorsun? Of Binnur, ayağıma kara sular indi gerçekten yani. Anadolu bu olmamalı ya. Eskiden tanrı misafiri diye bir şey vardı. Giderdin derdin ki teyzeciğim ben tanrı misafiriyim. O da derdi ki kuzum ben sana bazlama yaptım al bakalım ye bakalım der diye bekledim ama demedi kadın.
Ay Yaşar sus artık sus ya. En son evine gittiğimiz teyze ne güzel alacaktı biz ama bir susmadın ki. Bır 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 bır.
Ya ne söyledim? Dedim ki insanlık dedim, barış dedim, dostluk dedim, kardeşlik dedim. Ben başka bir şey söylemedim bu kadına.
Ya kadına kozmik enerjiden bahsettin, kadını korkuttun. Bir sussan ben bağlayacağım olayı ama bağlayamadım ki. Şimdi ne güzel yatağımızda yatıyor olacaktık ya. Dondum ya dondum.
Ya özür dilerim de ben de kadına bir şey demedim ki. Kozmik enerji dediğimiz şey varsa... Aa, telefonum titredi. Dur kız. Vallahi mesaj. <laughs> Teyze bize geri döndü. Bilinmeyen numara. Ah Anadolu'nun kadını. Gene bize döndü vallahi. Artık ev aramanıza gerek yok. Zaten mezarınız hazır.
Ne?
Arkamda mı?
Yaşar. Yaşar.
Arkamdaysa arkamda de artık olacağı varsa olsun. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok artık. Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, ben yanlış yere koştum. Ben yanlış yere koştum. Beni de bekle, beni de bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.